Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel, hemen burada az kaldı biraz ama mükemmel su tarifi veriyorum. Bal tadı. Normal sudan daha güzel. Şimdi bardağımıza su koyuyoruz. Koyuyorum. Biraz bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Su koyalım. İyice. Evet. Suyum hazır. Burada. Şurada. Burada birazcık bal şey var. Hemen bal alıp geliyorum. Balımı aldım. Açalım. Birazcık bakın bal var burada. Şöyle balım, şeyim, suyum hazır. Şimdi bir de şeker gerekli. Şeker. Bunu tuz sanmayın. Bakın parıltıyor şekerler. Parıltılı şekerler. Tuz koymayın içine. Ya da annenizden şeker verebilir misin falan diyebilirsiniz. Şimdi birazcık şeker, bir ka, bir çay kaşığı şeker alacağız. Aynı böyle. Atalım içine. Attık. Şimdi içine biraz bal koyacağız. Balım. Bal, bal, bal. Ay, alamadım bir türlü. Evet, birazcık aldım. Birazcık böyle aldım. Şimdi bunu dökeceğiz. Döktük. Şimdi karıştıralım. İçinde hortum oluşuyor. İyice, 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 iyice. Bu rengi böyle birazcık daha açık olacak. Bir deneyelim. Birazcık da şeker. Birazcık şöyle bir şeker alacağız. Şu kadar şeker alacağız. Şu kadar. Şu kadar. Şu kadar şeker alacağız. Bunu da döküyoruz.
Mükemmel. Deneyin. Deneyin abi, çok güzel. Çok güzel. Mükemmel bu arada. Tadını siz de içince deneyeceksiniz. Zaten böyle gözüküyor içi. Altı işte. Altı böyle gözüküyor. Mük. Deneyin. Deneyin, deneyin. Görüşürüz.